Olay şu. Üçlü bağ taşıyan karbon atomunuzda eğer hidrojeniniz varsa elektronegatiflik olayından dolayı bu hidrojenler kolay kopabiliyor arkadaşlar. Bakın bunlara biz asidik hidrojen diyoruz. O zaman anladığım kadarıyla ikinci örneğimde de üçlü bağ taşıyan karbon atomunda hidrojen olduğu için bunun da asidik hidrojeni var. Tamam. Peki üçüncü örneğimize bakalım. Üçlü bağ taşıyan karbon atomumuzda siz hidrojen görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Bunlar radikal. Radikallerin içerisinde de biliyorsunuz. Mesela diyelim ki CH3 veya bunu da C2H5 gibi düşünebilirsiniz. Karbon bağlı onlara. Karbon bağlı olduğu için de asidik hidrojeni yok. Asidik hidrojen bu anlama geliyor. Yapısında asidik hidrojen bulunduran bu yapıları da